Hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'nu siyasetten tasfiye adına Ankara'da büyük bir hazırlık var. Bunun perde arkalarını birazdan ayrıntılarıyla sunacağım. Hem Ekrem İmamoğlu'nun Yargıtay'daki dosyası hem de Ekrem İmamoğlu'nu P K K ile özdeşleştirme bağlamında yapılanları, olanları bir bir sunacağım ama önce gündemden birkaç not. Malumunuz değerli seyircilerim, A K P iktidarı ile beraber siyasal İslamcı vakıflar gibi siyasal İslamcı dernekler de devlet tarafından korunmaya başlandı. Son olarak Pelikan isimli dernek için kamu yararı kararı alındı. Aklım hafsalam almıyor, Pelikan dediğiniz siyasi bir dernek. Böyle bir derneğin faaliyeti nasıl kamu yararı olarak adlandırılabiliyor? Ama şaşırmıyorum, zira aynı A K P iktidarları döneminde Cengiz gibi, İhlas gibi, Kalyon gibi şirketler kollandı. Yüzlerce trilyon, hatta katrilyon düzeyinde bir vergiden muafiyetleri söz konusu. Dahası vergilerin silinmesi söz konusu. Mesela İhlas için böyle şeyler yapıldı, Cengiz için böyle şeyler yapıldı. Keza Kalyon için yakın geçmişte aldığı dokuz buçuk katrilyonluk bir ihale sonrasında vergiden muafiyet söz konusu oldu. Vergi kıyakları yapılan ve muafiyet alan sadece bunlar değil. Daha bunun gibi onlarca dernek ve vakıf söz konusu. Düşünebiliyor musunuz? İhlas Vakfı gibi bir kuruluşa aynı zamanda yardım toplama izni veriliyor. Kamu yararı dernek olarak sunuluyor ki o İhlas Vakfı'nın içinde bulunduğu yapı İhlas Finans gibi bir faciaya sebep olmuş bir kurumdur. Hayır, ben söylemiyorum. Başbakanlık Teftiş Kurulu raporlarına göre İhlas Finans'ın sebep olduğu hortumlama tamı tamına yedi yüz elli milyon dolardır. Hortum ifadesi de bizzat Recep Tayyip Erdoğan'ın T M S F Başkanlığı'na atadığı Ahmet Ertürk'e aittir. Evet, hortumculuk yaptığı Başbakanlık Teftiş Kurulu raporlarıyla sabit olan İhlas grubunun bir vakfına kamu yararı statüsü verilebiliyor. Bunu hangi hukuk, hangi kanun, hangi ahlak, hangi vicdan ile tanımlamak lazım? Siz sevgili seyircilerimin değerlendirmesine bırakıyorum. Buradan hareketle ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın hukukta, adalette reform yapacağız sözlerini, beyanlarını çok ciddiye alamıyorum. Eğer böyle bir şeye gerçekten niyetliler ise önce bunu sahada göstermelidirler. Bakın değerli seyircilerim, hukukta reform yapmak isteyen biri Ankara'da yedi yüz elli milyon dolarlık büyük bir facianın sorumlusu olan Melih Gökçek'e randevu verir, onu sarayında ağırlar mı?
İyi de bu Melih Gökçek Ankara'da bir Luna Park yapma adına tamı tamına yedi yüz elli milyon doları heba etmiştir ki bu Luna Park çok yakında sökülecek, yok olacak, çöpe atılacak. Zira Luna Park bırakın para kazanmayı kendi çalışanlarına bile maaş ödeyemiyor. Kamuya, devlete, millete yük oluyor. Ankara kulislerine göre Melih Gökçek'in saraya gitmesi yalvarmak, yakarmak içinmiş. Zira Melih Gökçek yargının kıskacında. Ankara'nın yeni ve başarılı belediye başkanı Mansur Yavaş kendinden önceki dönemi yargıya havale etmiştir. Bütün belgeleri ve bilgileri aktarmıştır. İşte Melih Gökçek'in bu sebeple panikte olduğu iddia ediliyor. Bu panik sebebiyle de Tayyip Erdoğan'dan yardım dilendiği aynı şekilde iddialar arasında. Tabi böylesi iddialara acaba mı dedirten şey de Melih Gökçek'in Tayyip Erdoğan tarafından görevinden alınması ve gerekçe açıklanmamasıdır. Buradan hareketle yargıda reform diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın en azından Melih Gökçek'le alakalı bu iddiaları yargı tarafından soruşturulmasının önünü açmalı, ona set engel olmamalıdır. Böyle bir şey söz konusu olursa o zaman zaten kuşku ile bakılan reform söylemleri daha doğmadan ölmüş olacaktır. Bu vesileyle aktarmak istediğim bir başka şey de Recep Tayyip Erdoğan'ın yerli aşı açıklamasıdır. Baştan belirteyim, elbette böyle bir şey söz konusu olur. Yani yerli aşıyı üretirsek şahsen ben bir Türk vatandaşı olarak bundan büyük mutluluk duyarım. Ancak şu hususun da altını çizmemiz gerekiyor. Türkiye özellikle A K P dönemiyle beraber verilen sözler ve açıklanan veriler noktasında büyük bir erozyon söz konusudur. Evet, Türkiye'nin açıkladığı verilere, bilgilere inanılmıyor. Yani Türkiye dünya kamuoyunda maalesef doğru konuşan ülke olarak görülmüyor. Koronavirüs aşısı gibi önemli bir konuda da dünya kamuoyunun yanıltılmaması gerekiyor ki Türkiye'de propaganda amaçlı olarak geçmişte doğru olmayan çok şey ifade edilmiştir. Kuşkusuz Sayın Cumhurbaşkanı kendine verilen bilgiler doğrultusunda bunları sunuyor ve dünyaya ilan ediyor. Lakin eğri oturup doğru konuşmamız lazım. Türkiye'de İlaç sektörünün hali pür melali ortadadır. Ar-Ge'ye ayrılan kaynaklar ortadadır. Dahası aşı üreten Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nün başına getirilenler ortadadır. Böyle güzide bir kurumu kapattıktan sonra yerli aşıyı nasıl üreteceksiniz? Doğrusu ben onu kestiremiyorum. Evet, üniversitelerimizin çabaları var ancak koronavirüs aşısı üzerinde çalışan üniversitede bulunan öğretim üyelerinden yaptığım birebir telefon konuşmasında öğrendiğim hadisenin sanki ses bombasına endeksli olması şeklindedir. Cumhurbaşkanı bu konuda yanıltılmamalıdır. Zira söz konusu olan Türkiye'nin itibarıdır. Bakın değerli seyircilerim, isteyen arşivlerime girer bakabilir. Geçtiğimiz Ağustos ayının başlarında çektiğim videolarda ısrarla ve inatla şunu söylemiştim. Çok yakında Türkiye Karadeniz'de doğal gaz bulursa şaşırmayın. Çok yakında Türkiye yerli koronavirüs aşısını ürettik derse şaşırmayın demiştim. Hayır, o söylediklerim bir bilgiye dayanmıyordu. Tamamen önseziydi ve iktidarın propaganda amaçlı olarak böylesi ses bombaları patlatacağını düşünmüştüm. Benim önsezim gerçek oldu. Karadeniz'de gerçekten doğal gaz bulundu. Gerçi uluslararası bir teyit henüz söz konusu değil ama biz elbette devletimizin yaptığı bu açıklamaya inanıyoruz. Şimdi aynı şey korona aşısı bağlamında söz konusudur. Tahminlerimin on ikiden vurması tamamen bugün ülkeyi yönetenleri iyi tanımam, siyasal İslamcı zihniyeti iyi bilmemden ötürüdür. Gelelim Ekrem İmamoğlu için Ankara'da yapılan hazırlıklara. Sevgili seyircilerim, bunu sadece ben değil, Sözcü gazetesinde İçişleri Bakanlığı koridorlarına onlarca yıldır hakim olan Saygı Öztürk'ün tespitleri de bu yönde. Evet, Ekrem İmamoğlu için düğmeye basılıyor, operasyona geçiliyor. Peki gerekçe ne mi olacak diye sorarsanız, Ekrem İmamoğlu'nu siyaseten tasfiye etme adına birinci gerekçe olarak düşünülen şey Yargıtay'daki dosyasıdır. Bilmeyenler için aktarmak istiyorum. Ekrem İmamoğlu malum babası ile beraber inşaatçıydı. Apartmanlar, siteler inşa ederdi. Beylikdüzü'nde Bey Konakları isimli site bunlardan biridir. İşte bu sitenin inşasında yeşil saha olan alanların sitenin sosyal konutları olarak gösterildiği iddiaları söz konusudur. Bu iddialar bağlamında Ekrem İmamoğlu ve babası Hasan İmamoğlu için geçmişte dava açılmış. Bu dava Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmüştü. Davanın içeriği nitelikli dolandırıcılık. Peki ne mi oldu bu yargılama sonunda? Ekrem İmamoğlu ve babası beraat etti. Sonrasında dosya Yargıtay'a intikal etti. Yargıtay yaptığı değerlendirme akabinde yerinde keşif yapılmadığı gerekçesiyle beraat hükmünü bozdu. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun Bey Konakları sitesi davası bağlamında bir sorunu söz konusudur. Ekrem İmamoğlu eğer bu davadan ceza alır ise nitelikli dolandırıcılık söz konusu olduğundan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybedecek ve dahası siyasetten bile çekilmek zorunda kalacak. Zira nitelikli dolandırıcılık suçu milletvekili ve belediye başkanı olmaya engeldir. İşte Ekrem İmamoğlu için söylenen bu Bey Konakları davasının başında Demokles'in kılıcı misali sallandığıdır. Dahası Ekrem İmamoğlu'nun bu davanın tehdidi ve şantajı altında olduğunu bile iddia edenler olmuştur. Ki elbette bu bir spekülasyondur, yakıştırmadır. Ancak Ekrem İmamoğlu'nun Ankara'da Mansur Yavaş'ın yaptığını yapmaması, yani İstanbul'da A K P dönemindeki yolsuzlukların hiçbirini yargıya göndermemesi bu iddialara acaba mı dedirtiyor? Dahası bu yakıştırmayı yapanlara, yoksa Ekrem İmamoğlu kendi davası ile A K P dönemindeki yolsuzlukları takas mı etmek istiyor?
Gibi yorumlara neden oluyor. İfade ettim, Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk bile aynı kuşkuyu ve Ankara'daki söylentiyi sütununa taşımıştır. Yapılan spekülasyonlarda ileri bir adım bile var. Ekrem İmamoğlu'nun Yargıtay'daki dosyadan kurtulma adına, yani oradan beraat etme karşılığı olarak saraya Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım sözünü verdiği iddiaları bile mevcuttur. Diyeceksiniz ki madem öyle Ekrem İmamoğlu için Ankara İçişleri Bakanlığı neden harekete geçsin? Süleyman Soylu ya Kanal ya İstanbul afişi için neden soruşturma açsın? Değerli seyircilerim, yine saray kaynaklı bir kulisi aktarmak istiyorum. Sarayın yaptırdığı bütün anketlerde Ekrem İmamoğlu hala Tayyip Erdoğan'a karşı en önemli iki rakipten biridir. Ekrem İmamoğlu'nun özellikle Güneydoğulu ya da Kürt seçmenler bağlamında büyük bir popülariteye sahip olduğu bütün anketlerde görülüyor. Buradan hareket ile Ekrem İmamoğlu'nun verdiği asla Cumhurbaşkanı adayı olmayacağım sözüne rağmen onun siyaseten sıfırlanması, yok edilmesi, tasfiye edilmesi saray tarafından daha garantili yol olarak görünüyormuş. Yani bugün söz veren Ekrem İmamoğlu tam seçim arifesinde bu sözünde durmayabilirmiş. Fırsat eldeyken Ekrem İmamoğlu'nun tasfiyesi daha yerinde olurmuş. Saraya bu yönde görüş bildiren danışmanları var. Peki konu Yargıtay'daki bu dosya ise diğer araştırmalar, soruşturmalar neyin nesidir diye sorarsanız, onlar Ekrem İmamoğlu'nun imajında, itibarında gedik açma içindir ki çok yakında yine böyle bir büyük iddia söz konusu olacak. Adeta kamuoyunda bomba misali patlayacaktır. Evet, Ankara'da konuşulanlara göre Ekrem İmamoğlu için P K K bağlamında bir soruşturma söz konusudur. Böyle bir soruşturma için dosya tekamül ettiriliyormuş. Gizli tanıklar söz konusuymuş. Ekrem İmamoğlu'nun H D P ve P K K ile organik ilişkiler içinde olduğu iddiaları söz konusuymuş. İşte bu iddialar da gündeme getirilip Ekrem İmamoğlu'nun kamuoyundaki imajı, itibarı yerle bir edilecekmiş. Sonrasında ise Yargıtay'ın Beykonaklar sitesi ile alakalı hükmü açıklanacak ve Ekrem İmamoğlu bu şekilde tasfiye edilecekmiş. Sevgili seyircilerim, emin olun aktardığım komplo teorisi filan değildir. Siyasi iktidarın mevcudiyetini sürdürme adına gerektiğinde damadından bile feragat ettiği yaşananlarla sabittir. Buradan hareket ile böylesi siyasi mühendisliklerin olması muhtemeldir. Kuşkusuz aktardıklarım, tekrar tekrar ifade ediyorum, iddia kabilindedir. Lakin bugünün ikliminde Türkiye'de artık olmaz olmaz, her şey mümkündür. Önümüzdeki haftalar ve aylar içinde ülkemizde emin olun bu ve buna benzeri çok şeye tanık olacağız. Bugün Türkiye'yi yönetenlerin İktidardan öyle ellerinde çiçeklerle gitmeyecekleri artık kesinleşmiştir. Zira hep söylüyorum, iktidardan düştükleri an hukukla başlarının derde gireceklerinin farkındadırlar. Yapabilecekleri her şeyi yapacaklardır. Bizi izlemeye devam edin.